Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim. Artı yanımda kuzenim var. Derin. Biliyorsunuz Derin'in kuzenimin odası diye bir video çekmiştim. Onda var. Görebilirsiniz kuzenimi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte işte kuzenimle Brawl Stars çektim yapacağız. Evet, başlayalım. Var ya, bana bir nani çıksa efsane ya.
Bu arada arkadaşlar size de merhabalar. Ben merhaba demeyi unutmuşum.
Adam çok saçma bir hareket yaptı. Hadi. Hadi. Gol atacağım. Ah Barley. O Barley'i öldürün. En azından oyaladım onları.
Arkadaşlar Poyraz abim oyunda öldü. Değil mi Poyraz abi?
Ölünce tekrar doğabiliyorsun, merak etme. Bu Barley beni öldürmeyi istiyor ha. Sanki Kilava oynuyoruz. Ya da adam daha 300 kupaya yeni geldi. Evet, gol. Süperimi attım ama yine de gol attım. Çok kolay süperimi doldurdum. Ya yuh ya. Adam öldüğünü bildiği için şey yaptı. İntihar etti. Ya. Hadi be ya. YBC gol attı. Ama bu çakma YBC ha. Oy benden ne istiyor? <laughs> Azza.
Zak yanlışlıkla ultisini başka yere attı. Ultisi bu arada süper anlamına geliyor.
Ne oldu?
Adam süperini başka yere attı. Hadi bir gol at. Tamam, gol. %100. Javier. Evet arkadaşlar, bir Brawl Pass kademesi daha ilerliyoruz. Bildiğiniz gibi ben Brawl Pass aldım. Bir kutumuzu açalım. Sanki Leon çıkacak. 100 güç puanımızı Nita'ya veriyoruz. Sonra buradan Nita'mızı yükseltelim. 1200'müş. Yükselttim ve Nita'nın yıldız gücü zaten açıldı. Bir bakalım. Artık Nita ile Power Play oynayabileceğim. Evet arkadaşlar. Bir görev daha tamamlayacağız. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Görevinde ne varmış? Yuh tamam. <laughs> Bunu yapmayacağım. Şaka şaka. Tikle 10 maç kazan. Uzaylı 24 düşman yok et. Nita ile 6 maç kazan falan filan falan filan. Evet, en kolayını yapalım. Şu 24 düşman yok edi. Değil mi?
Hı hı.
Herhalde bu görevi tamamladıktan sonra şey yaparım. Videoyu bitiririm.
Poyraz abi falan videodayız biz.
Biliyorum işte.
Hı.
Videoyu bitiririm dedim. Videoyu tekrar çekeriz demedim. Epic Brawler. Oğlum ya. Bir ilerleyemedim. Şu şapşili bebeğini de şey yap. Şu iki yük gelsin bir. Arkadaşım da olsun. <laughs> Ravan. Arkadaş buna biçim bir şeydir.
Oğlum bir düşman bile yok edemedik ya. <gasps> 500 canım mı ne kaldı? Hayır, Rosa orada, Rosa orada. Bakın abi ne yapacağım. Oha ya. Tek yedim. Öldü. Öldü. Kesinlikle öldü. Demedim mi? Neyse. 12 rütbe oldu. Gale'ım. Güzel. Aslında şey yapamayacağım. Bugün çok fazla video çekemeyeceğim. Ve videomuzun sonuna geleceğiz.
Ya. Yarın da yemekten sonra sizinle gene buluşacağız değil mi Poyraz abi?
Video çekeceğiz yani.
Video çekeceğiz demek anlamında.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız
Like atmayı.
kanala ve abone olmayı, güzel yorum yazmayı unutmayın. Bu arada yorumları kontrol edeceğim ha. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.